Hadi, dök içini rahatlarsın diyor herkes. Biraz sen dökülüyor dilimden, kızıyorlar. Oysaki içim dışım hep sen. Anlamıyorlar. Kandırmayalım şimdi birbirimizi. Bunun adı aşk olamaz. Düşlerini boğuyorsun gözünde büyüttüğün keşkelerde. Aşk değildir yaşadığın. Keşke diyorsan üst üste iki kere aynı şeye. Ağla sen. Akılsız kalbin cezasını gözler çeker. Bu yüzdendir gözyaşlarının zamansız intiharlarla gözden atlayışı. Ve çakıldıkça kaldırımlara, parçalarının paçalarına bulanışı. Ve canı yandıkça gözyaşlarının da ağlayışı. Şimdi bilmediğim bir yolun tam ortasındayım. Kaybım işte, anlasana. Herhangi bir yerin aşina olmadığım dilinde ağlıyorum. Haklısın. Alışmalı bazen. Dilinden çok yarana tuz tattırmalı. Affet. Geç oldu fark edişim. Sen benim kalbimde değil, kemiğimin içinde ilik olmalısın. Ne zaman tenimi terk etse ellerin, kalbe sıra gelmeden felç olur bedenim. Susmalı mıyım şimdi? Gözyaşlarımın ardından su döksem çabuk dönerler mi geri? Ya da kusmalı mıyım dersin içimden, hıçkırıklarla boğum boğum boğazıma düğümlenen seni? Bir kentin fetihten arta kalan alevleri gibi yüreğim. Ya devam etmeli bu savaş ya da üfle de söneyim. Öylesine karışığım ve öylesine içi dışı rutubet, ağzı dili lanet bir harabeyim. Neden gittiğini inan hiçbir zaman anlamadım. Senin her gidişine ben hep Fransız kaldım.
Ağlasam rahatlarmışım. Hepsi yalan ve palavra. Ağladıkça yanaklarım aşınıp, yaralarım derinleşiyor yalnızca.